Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve sizlerle birlikte ilk videomuza karşınızdayım arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Tolgahan'ın Gözünden kanalını başlıyoruz. Bugün ilk videomuz arkadaşlar. İlk videomuz Herobrine Chamber oldu. Ne bileyim, oyuna girdiğim için Herobrine Chamber çıktı direkt. Arkadaşlar Stars Gaming kanalını bıraktım. Bu kanaldan devam ediyorum. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım Herobrine amcamız bize ne görevler verecek. Bu arada arkadaşlar, daha çok istiyorsanız beğenerek aşağıda belirlediğim gibi bunu sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şöyle hızlı bir şekilde okumuzu bitirelim. Bitirdim. Arkadaşlar, fareden ses gelebilir televizyondan. Kusura bakmayın, mikrofonumu değiştirmek kararı aldım zaten. Mikrofonumu değiştireceğim yakında. O yüzden yani şimdilik idare edelim. Ondan yani. İlk videomuz dediğim gibi. Sen niye bana targetlanıyorsun ya? Stars Gaming'i bıraktım arkadaşlar, haberiniz olsun. Spurs. Spurs Wood bu. Arkadaşlar kendim de kararı aldım. Mert, hiçbir sorunumuz yok bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun, yani şeyden dolayı bıraktım. Kanalımıza bizim haberimiz olmadan bot atıyorlar. Abone falan kendilerine abone oluyor. Bizim kanala eklediler kısaca. O yüzden ben de kendime kanal açıp bu kanaldan devam etme kararını aldım. Eskisi gibi, eskiden benim zaten kendime ait bireysel kanalım vardı. Onda da bayağı 300-400 izlenme falan vardı benim. Ancak ben kanal şifresini unuttuğum için gitti hepsi. O yüzden ben de bu kanaldan tek başıma tekrardan devam etme kararı aldım arkadaşlar. Tek başıma video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yanımda bayağı arkadaşım olacak ama kanal tek başıma bana ait olacak. Öyle yani, bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım, güzel bir şekilde videolarımıza devam edip güzel bir şekilde eğleneceğiz. 6 kere 50 0 300 yazalım. Matematiğim de çok kötüdür bu arada ya. O kadar da iyi değil matematiğim. Red, kırmızı, Allahu Ekber. Yetiştik kırmızı. Evet arkadaşlar, kırmızıya yetiştik. Pink. <coughs> Arkadaşlar hastayım biraz, kusura bakmayın. Ondan dolayı böyle sesim biraz kötü gelebilir. Mikrofonu kendime biraz yaklaştırayım. Tamam. Yine of arkadaşlar, bu çok laglı ya. Bunu oynadığımız zaman bayağı bir lag oluyor oyunda. <coughs> Neden ben de bilmiyorum. Bu yürüdüğümüz yer kayboluyor şeysi çok laglı. Yani ne, get on the other side, tamam, kolay. Parkur. Anam düştüm. Bak. Kolay dedik, düştük, rezil olduk. Neyse. Jump in the lava. Love burada. Lava da atlayalım hemen. O da bu sefer telafi edebilirim diyecektim. İlk de düştüm. Bu ne ya? Arkadaşlar, Tolgahan'ın Gözünden kanalına nasıl içerikler bekliyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Zula ve Minecraft şimdiden çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden onları söyleyeyim. Minecraft ve Zula bu kanalda olacak. İkisinin de serisine başlayacağım. Zaten Herobrine Chamber serisine başlıyoruz. Zula'ya da bugün başlayacağım arkadaşlar. Bugün iki video atabilirim. İki video atma ihtimalim var.
Ya en az bir video gelir bugün ama büyük ihtimalle iki video atarım arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse kusura bakmayın, şişeden dolayı geldi. Bugün büyük ihtimalle iki video atarım arkadaşlar dediğim gibi. Bir Zula olur, bir Minecraft olur büyük ihtimalle. Zaten bütün günler öyle video gelir. Şu arkadaş hack galiba. Aha, diamond. Kazdım. Yani dediğim gibi arkadaşlar video atma süreleri 2 gün 5.30, 6.30, 7.30 arası falan videolar gelebilir. Genellikle ben 3.30-4 gibi videoları yüklemeye bırakacağım. Ondan dolayı o saatlerde videolar gelebilir. Şu Legon hack ya. Of. Arkadaşlar görüyorsunuz şu Legon hack. Şerefsiz. 945 45 20 25. Yok 245 245. Bak ha, yaptım. Abi hack açmayın artık, yeter ya. Şimdi o Legon ölmez ki. Kilavra zaten adam. Oha. Ya o. Neyse yani ilk videoda da böyle hack denk geldi ya. Ah, neyse öldürdüm. <coughs> Ay boğazım şurada arkadaşlar. Tekrar kusura bakmayın, tekrar özür dilerim. Yürüdüğüm çok kötü. Şerefsiz. İnadına bana yapıyor arkadaşlar şu. Şu şerefsiz inadına bana yapıyor. Şunu banlayın ya. Reportlayın şunu. Şu Legon'u reportlayın arkadaşlar. Hack, bildiğimiz hack. Bakın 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 nasıl geri geliyor görüyorsunuz. Nasıl geri geliyor görüyorsunuz. Şerefsiz hacker. Oyunumuzu bok ediyorsun hacker. Oyunun bokunu çıkarıyorlar yani hackle. Oha bak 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 bak. İnşallah geberirsin. İnşallah ölürsün. Bana niye vuruyorsun? Sen hayırdır? Dediğim gibi arkadaşlar yani bu kanaldan güzel bir şekilde yeni içeriklerimize devam edeceğiz. Bu kanalda daha güzel içerikler olacak arkadaşlar. Ben bu kanalı daha güzel bir şekilde yöneteceğim. Bu kanalda daha güzel videolar olacak. İnşallah birlikte çok güzel bir şekilde büyüyüp eğleneceğiz. TNT mi yağıyor? TNT mi yağıyor? Iıı! Patladım. Çok kötü oynuyorum şu an ya. Konuştuğumdan dolayı neyse. Neyse bunu bitirelim de hemen. Kolay çünkü bunu bitirmek hızlı bir şekilde sağ tık sağ tık sağ tık sağ tık yaparsanız hızlı bir şekilde bitiyor arkadaşlar. Bu bitti. İnşallah bitiremezsin. Spurs bu. Çıkın da kazalım ya. Neyse kazdım. Şu kız, ben şu Legon'u öldüreceğim. Baba bana sıkıyor. Abi ne istiyorsunuz benden? Bırakın işte ya. Şu hack'i öldürelim. Hack kazanmasın ya. Neyse. Bakalım kim kazanacak, şu an izliyoruz. Legon geber inşallah. Öldür lan. Plazma öldür lan Legon'u. Hadi be. Hadi be plazma. Hadi be plazma. Lan ne kadar kazmasınız. Spliff. Gel buraya gel. Gel gel gel, seni ben düşüreceğim. Ya, anam kendimi düşürdüm arkadaşlar. Neyse ya. Zaten bu video böyle konuşma tanıtım amaçlı olduğu için yani fazla da iyi oynayamayabilirim. <clears throat> Hala kazanma ihtimalim var mı? Kazanma ihtimalim var ama bu şerefsiz Legon bir elde puan, bir iki elde puan almasa kazanacağım. Ama onun puan almama gibi bir ihtimali yok. Şuraya bakın arkadaşlar, nasıl bir hackersın sen? Nasıl bir hackersın sen? Şuraya bak, no knockback var. Şerefsiz ya. Hacker. Şerefsiz ya. High recording.
Şerefsiz hacker ya. Ben bunu yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Böyle mi yapılıyor? Bilmiyorum ki yapmayı ben. Enchantment table hiç yapmadım ki, neyse. Şerefsiz hacker ya. Sinir oldum arkadaşlar şu hackerlar. Yani oyunun hani boku çıkıyor arkadaşlar yani. Ne anladım hack açınca yani. Hack açmadan düzgün bir şekilde oyun oynatadan çıkar yani. Şu şerefsiz gibi hack açmanın ne anlamı var? Şimdi Legon düşmeyecek abi bundan. No knockback'i var. Adam çıktı ki abi. No knockback al işte. Gitti. Oyun gitti ya. Kompas. Böyle mi yapılıyordu? Böyle miydi? Nasıl yapılıyor? Neyse. Abi gene Legon alacak. Gene no knockback'i var. Bak bak bak. Şeyin içinden vuruyor. Şerefsiz. Hacker. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben siz yorum atıp like atıp kanalımıza abone olup bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.